Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Herkese öncelikle hayırlı cumalar. Rabbim gönlünüzden geçen her şeyi tüm güzellikleriyle sizlere nasip eylesin diyorum. Yine dualarımızdasınız. Sizler de bizi dualarınıza eklemeyi unutmayın. İyi ki varsınız. Evet, şöyle bir kolektifin en yüksek halinde olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapmaya geldim. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılım. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen gönül dostlarıma niyetliyim. Bunların yapan herkese şimdiden kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Evet, herkes sen burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Paris'in P'si. İkinci harfim Manisa'nın M'si. Üçüncü harfim Rize'nin R'si. Dördüncü harfim Niğde'nin N'si. Beşinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Altıncı harfim Fransa'nın F'si ve son harfim Edirne'nin E'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet. O halde öncelikle sizlerle şöyle bir meleklerinizden mesaj almak istiyorum. Bu sabah bir bakalım meleklerinizin size mesajı neymiş? Bir tane alalım. Evet, şöyle der, yön değişikliği ve der ki, Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimizi açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma dedi melekler sizlere. Peki aklınızdaki kişiden ben bir de birkaç cümle almak istiyorum. Bakalım karşınızda olsa size neler söylemek istermiş. Şöyle 4 tane cümle alalım bakalım. Evet, kişiden mesajlar. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Ve eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor dedi. Evet, kişinin mesajları bu yöndeydi. Peki o halde ben bir bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi güne hangi enerjilerle başlamış? Nasıl, kendini nasıl hissediyor? Şöyle bir bakalım. Gözlemci. Evet. Bakalım güne hangi enerjilerle başlamış? Şimdi canlarım, öncelikle şunu söyleyebilirim. Gözlemci bir enerji var burada. Takip etme, stoklama, gözünü açar açmaz bir şeyleri gözlemleme, kendi dünyasını gözlemleme, bir gözlemcilik var burada. Açıkçası gözlemlediği bir konuda yansızlık, yani olaylara artık tarafsız bakmak. Bu zamana kadar hep kendini haklı görüyor olabilir. Bir şeyleri haklı çıkarıyor olabilir. Sürekli kendi bakış açısını doğru kabul ediyor olabilir. Artık diyor ki bunlarla ilgili Bir şeylere iyi bir gözlemciyim. Her iki taraftan da olaylara bakış açımı değiştiriyorum. Her iki tarafı da anlamaya, her iki taraftan da olayları incelemeye çalışıyorum. Yansızım. Yansız bir şekilde olayları ve süreçleri değerlendiriyorum. Açıkçası şu aralar huzur aradığım bir döngüde, huzur aradığım bir süreç içerisindeyim. Bu huzuru yakalayabilmem için de eşit davranmam, iyi bir gözlemci olmam gerektiğine inanıyorum diyor. Hayatında çünkü bu kişinin artık rüzgarın yönü değişmiş. Yani eski süreçler ve eski gündemler yok. Hayatında artık rüzgar diğer taraftan esmeye başlamış ve yaptıkları, yaşadıkları, yaşattıkları her türlü alanla ilgili tövbe enerjileri içerisine girmiş gibi gözüküyor. Bu rüzgarın yönünün değişmesiyle aslında ben de daha yüksek bir güce geldim. Daha çok kendimi, benliğimi ortaya koyabiliyorum. Daha çok güce gelebiliyorum. Ve bu yüksek güçle beraber de aslında kendimi bulabiliyorum dediği bir süreci var. Ve kendini bulduğu bu konularla ilgili de rotası, yönü belli olduğu bir sürece girmiş. Kişi yeni bir hayata adapte olduğu bir enerjide, yani artık daha kutsanmış bir hayat, geçmişte yaptığı hataların sorgulandığı, o hatalardan tövbe edindiği, sorgularken canının çok fazla yandığını ama yeni hayata adım adım ilerleyebilmesi için bu eski basma kalıplarından veya eski alışkanlıklarından kurtulmasının gerektiğinin de bilincine ve farkına varmış gibi gözüküyor. Bu yüzden değerlerim kutsanmış bir vaziyette. Bu yüzden de sorguladığım alanlarla ilgili netlik kazanmaya çalışıyorum dediği bir döngü içerisinde ilerliyor diyebilirim. Ve kişi yeni bir hayat kurmakla ilgili evet kendini adapte etmeye çalıştığı bir gündeme de başlamış gibi gözüküyor. Aslında dünyaların arasındayım. Yani bir yanım iyi, bir yanım sıcak, bir yanım huzursuz. Bir yanımda her şey çok güzel, diğer yanımda her şey karanlık. Dengede durmakta, bu yüzden bir şeyleri hayatımda dengelemekte gerçekten çok fazla zorluk çekiyorum. Aslında zeki bir insanım. Zekamı doğru şeylere kullandığımda, zekamı çözümlere kullandığımda çözemeyeceğim hiçbir şey, taşın altına koyup da elimi kaldıramayacağım hiçbir şey yok. Her şeyi yapabilirim, her şeye gücüm yeter, her sıkıntının altından da kalkabilirim. Çünkü zeki bir insan olduğumu düşünüyorum dediği bir gündemi de açıkçası var kişide. Kişi şu anda bir arayış içerisinde. Bu arayış sadık kalbini size ispatlamakla ilgili. Çünkü kalbim sadık diyor. Hissiyatlarım sadık, duygularım sadık, sana olan gerçekten her şeyim kalp olarak, duygu olarak özellikle her şeyim sadık. Ne söylüyorsam duygusal anlamda bil ki doğru. Ne söylüyorsam bil ki sana kalben bağlıyım aslında dediği bir döngüsü var. Bu yüzden kişi Bu yollarla ilgili, bu süreçlerle ilgili bir arayış içerisine girerek nasıl size bunu ispatlayabilir, nasıl duygularını devreye koyabilir, buna değindiğini söylüyor. Bir kere aranızda mutlu bir tesadüf olduğunu, yani tanışmamız da tesadüfüydü. Tanışmamız da benim hayatıma birçok alanda güzel kapılar açtı. Ve ben inan ki hala sana sadık bir kalple bağlıyım ve şu anda bu konuları inşa edebilmem için, bir şeyleri toparlayabilmem için hayatımda arayış içerisindeyim dediği bir gündemi var gibi gözüküyor. Evet, kişi bu sabah uyandığı andan itibaren böyle bir enerjiyle güne başlamış. Peki o halde sizden bir bakalım. Aklınızdaki kişi diyelim ve bir soralım size karşı şu anda duygularında neler var? Duygularında size karşı neler var? Şimdi canlarım, kişinin duygularında neler var biliyor musunuz? Anın enerjilerinde size karşı. Düzen değişikliği. Bu kişi şimdi çok fazla ikilemlerde kalan ve karaktersiz bir enerji, karakteristik özelliklerini devreye koyabilen bir enerji de değilse. Karar vermekte zorluk çekiyor, kendini ifade etmekte zorluk çekiyor, sürekli ikilemler, sürekli tutarsız ve kararsız tavırlar içerisindeyse artık bu kişi düzen değişikliğiyle kontrolü eline almak istediği bir süreci var. Yani esaretlermiş, zincirlermiş, kararsızlıklarmış, aslında bunları bitirebilmekle ilgili kendi dünyasında bir şeyleri iplerini eline almak, kontrolü eline almak ve bir şeyleri bu yönde yönlendirmek istediği gündemi söz konusu. Ve bu kişi artık bir düzen değişikliğiyle olmak istediğim yere gitmek, olmak istediğim ilişkide bulunmak, bir gerekiyorsa bir seyahat, gerekiyorsa düzen değişikliği ama bir şeyleri hayatımda inşa edebilecek adımlarda ilerleyebilmek için kendimi bulabilmem, kendi dünyamı çizebilmem için bir şeylerle ilgili ikilemlerimi bitirmem lazım.
Şu aralar iyileşmeye çalışıyorum ve aldığım bu kararların benim için doğru bir karar olduğuna inanıyorum. İyileşmeliyim, derindeki yaralarımı şifalandırmalıyım. Ruhsal iyileşmemi tamamlayıp aslında hayata dair frekansımı yükseltmeliyim. Ve en çok da ilişkimizde, en çok da bu süreçte eril ve dişil denge uyumunu senden yakalamalıyım. En çok da ihtiyacım bu var. Artık iç dünyamıza çekinmeyelim. İç dünyamız kuraklık, iç dünyamız bize sıkıntıdan, stresten, sorunlardan başka hiçbir şey vermedi. Artık dönmeyelim, içimize dönmeyelim. Artık güzelleşelim, artık kontrollerimizi elimize alalım ve ben artık gerçekten ilişki içerisinde iyileşmek, bütün yaralarımızı şifalandırmak istediğim bir döngüdeyim diyor. Ve kişi aldığı bu kararların doğru bir karar olduğunu, bu kararlar doğrultusunda da bir şeyleri canı gönülden ilerletebileceğine inanıyor. Evet, şu anda duygusallıkta bir şeyleri askıya almış ve bekleme enerjilerinde ama geçmişte takılı kaldığını, geçmişteki travmaların bugüne hala etkisinin sürdüğünü ve kişi geçmişe duyulan çok fazla özlem ve anıları yad etse de geçmişte yaşanılanların unutulmadığını savunuyor. Ve geçmişten getirdiği bu düşünceler, bu hissiyatlardan dolayı da karşılık bulamayacağına, bir şeyleri toparlayamayacağınıza, bir şeyleri ilişkide dört dörtlük yerine getiremeyeceğinizi ya da sıkıntı yaşayacağınızı adapte olmuş gibi gözüküyor. Yani ben geçmişe takılıyım. Bu geçmişe takılı kalmam benim bir şeyleri askıya almama vesile oluyor. Bir noktadan da artık senden karşılık bulamayacağıma beni itiyor dediği bir süreci var. Çünkü bu kişi kendine üstün görmüş. Kibir yapmış, gurur yapmış, büyüklenme yapmış. Gitmiş belki kendine yeni bir dünya kurmuş. Yani aslında bu kibirleri, bu egoist yanları, bu bencil tavırları sizden uzaklaşmasına sebep olmuş. Belki de bu huyları, bu suları yüzünden size karşı sırt dönmüş gibi gözüküyor. Aslında maddi telaşelerim vardı. Aslında ondan uzaklaştım ama işte kibir ya, gurur ya, kendimle ilgili böyle burnum yere düşse aldırmayacağım ya. İşte bu tavırlar ve bu tutumlar yüzünden gereken önlemi, gereken adımı, gereken niyeti yapamadım diyor. Ve kendine hep aslında siz üstün olmanıza rağmen belki kendini sizden hep üstün görme çabası, hep üstün olduğunu ispatlama çabası, hep gurur ve kibir yapışı onun boynuna böyle sıkıntıları da beraberinde dolamış. Bu kişi sizinle yeniden toparlayabilmek adına, yeni bir dünya kurabilmek adına aslında çok fazla niyetlerinin ve arzularının olduğunu söylüyor. Bunun için bir araya gelmeniz gerektiğini, bunun için aslında sizin karşınıza gelerek Bağlılık yemini etmek, sadakat yemini etmek, samimiyetle sözler vermek, size de o içindeki samimiyeti, size de o duyguları aşılamak istediği, beraber olduğunuzda keyifli bir döneme imza atabileceğinize inandığı ve bunu da en başta size inandırması gerektiğini, size sunması gerektiğinin bilincine ve farkına vardığını da söylüyor diyebilirim. Bu kişi duygusal olarak kesinlikle kavuşma niyetinde. Bir araya gelelim, kavuşalım, toparlayalım, bütün ilişkideki sıkıntılı süreçleri atalım, üzerimizdeki olumsuz enerjileri atalım, kavuşalım ve kavuştuğumuzda birbirimize özellikle benim tarafından verilen sadakat yeminlerimiz olsun, birbirimizi anlayacağımız, toparlayacağımız, ilişkimizi yürütebileceğimiz, şans kapıları verebilip açabileceğimiz bir sürecimiz ve bir gündemimiz olsun istiyorum diyor. Kesinlikle kişinin niyetinde kavuşmak olduğu kadar beraber keyifli bir süreçte bir şeyleri ilerletmek olduğunu da söylüyor. Bu keyifli ilerleyen süreçlerde aslında bir noktada bizi tekrar mutlu sona götürecek diyor ve ben de sana bir şeyleri ispatlayabileceğim dediği bir döngüsü var. Kişi duygusal olarak artık bunların tabii ki lafta kalmaması gerektiğini, harekete geçmesi gerektiğini ve bir şeyleri harekete dökebilmesi için de aslında sizden bir ışık görmeye de ihtiyacı olduğunu söylüyor. Kişinin pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu içerisinde olduğunu, bir şeylerle ilgili geçmişte yaptığı bir davranış veya bir söz, belki bir eylem, bunlarla ilgili ciddi bir pişmanlık yaşadığını, bu pişmanlıktan dolayı üzüntü içerisinde, nedamet içerisinde olduğunu, artık bu ama hani üzüntüye aman üzüldüm, aman kendimi kapatayım, aman böyle şöyle dediği konularla ilgili üzüntülerini atmak istediği ve bir şeylere yeniden inşa edebilmek istediği bir döngü içerisinde ilerliyor diyebilirim. Kişi en azından küçük bile olsa, minik bile olsa adımlar ve eylemselliklerle aslında yeniden toparlanabilme, yeniden bir şeyleri inşa edebilme, en azından size üzüntüsünü anlatmak, geçmişteki travmaları unutamadığını dile getirmek, yaşattıklarına dair pişmanlığını dile getirmek ve artık kontrolü ele alacak bir düzen değişikliğine gitmek istediğini dile getirmek istiyor. Bunları ben duygusal olarak sana dile getireyim de. Evet, bazen karşılık bulamayacağımı düşünsem de doğru karar olduğunu eminim diyor. Sen bana karşılık ver, karşılık verme. Beni affet, affetme. Ben bir şeyleri dile getirdiğimde içsel huzurumu en azından yakalayabileceğim. Çünkü ben kavuşmak ve harekete geçmek istiyorum. Ne olursa olsun beni mutlu sona bu durum getirecek. Yani en azından ben kendi içimi rahatlatmak, en azından ben hata yaptığımı, Yanlış yaptığımı, artık kontrolü elime almak istediğimi, iyileşmek ve iyileştirmek istediğimi dile getirmek istiyorum. Gerisi bir noktada top sende olsun dediği bir duygusallığı anın enerjilerinde şu anda hakim canlarım. Ve 18 ve 25 veriyor kolektif için vadeler. 18 gün 25 gün içerisinde ayın 18'i 25'i olabilir. Bu vadeler içerisinde 18 saat 25 saat bazılarınızda olabilir. Kişinin atacağı adımlar, harekete geçme niyetleri duygusallık alanında devreye girmiş bir vaziyette ortaya çıkıyor canlarım. Evet, anın enerjilerinde duygular bu yöndeydi. Evet, haydi bakalım sizler için 3 tane yine günün olumlama cümlesini seçelim. Evet, 1 numara geldi bile. 1 numara. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Günün olumlama cümlen. 2 numara, kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum. Ve 3 numara olumlama cümlen, dönüştüğüm insanı seviyorum oldu. Evet, bu cümleleri gün içerisinde tekrarlamayı, hatta yorumlara sabitlemeyi de unutmayın. Enerji denilen kavramı hayatımıza aktif etmek çok önemli. Ne hissedersek, neyi düşünürsek, neyi söylersek onu hayatımıza çekeriz canlarım. Evet, o halde aldım, kabul ettim. Bize uyanlara çok şükür de öyle oldu. Uymayanlar ve değişip dönüşmesi gerekenler de yine aynı şekilde evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.